Tekrardan bir Brawl Stars bölümünden herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Brawl Stars oynamayacağız. Brawl Stars testi çözeceğiz arkadaşlar. Brawl Stars'ı izleyeceğiz bildiğimiz arkadaşlar. Bugün efsane şeyler yapacağız ama birazdan videoya geçeceğim ama önce videoya geçmeden önce sizden aşağıdan güzel bir like bekliyorum. Güzel bir like bıraktıysanız hemen hadi bakalım videoya geçiyoruz. Bugün arkadaşlar bir ay önce YouTube'a yayınlanan Brawl Stars Quiz Hard, zorun zoru Hard Hard Brawl Stars testi çözeceğiz. Bakalım kaç bileceğiz. Şu an yorumlara yazmayı unutmayın arkadaşlar. 50 tane soru var. 50 sorunun kaçını bildireceğim şu an yorumlara yazmayı unutmayın. Siz de benimle birlikte çözün diyorum ve birazdan videoyu başlatacağım. Taco Brawl Stars'tan izliyoruz. Bir ay önce yayınlamış YouTube'da. O hemen hızlı bir şekilde başlatıyorum. Hadi bakalım Brawl Stars quizimiz başlasın. Bayağı bir eğleneceğiz arkadaşlar. Ben zaten Brawl Stars bayağı bir bildiğimi söylüyorum size. Bir dakika şunu kısalım. O arkaya ben müzik koydum çünkü. Öyle. <laughs> Evet arkadaşlar görüyorsunuz Emoji Quiz, Hot Quiz, Gadget Quiz, Rarity Quiz ve Skin Cost Quiz varmış ve yanlarında dakikaları yazıyor. Bu dakikaları bu dakikalarda çözecekmişiz. Hadi bakalım başlayalım o zaman. İlk sorumuz geldi arkadaşlar. Bir unicorn artı dondurma kim olabilir? Tabii ki de arkadaşlar Berry. Çünkü oyuna en son eklenen karakterler arasında Berry var ve tam bir unicorn kendisi. Evet, Berry karşımıza duruyor. Zombi ve tren var. Zaten tren arkadaşlar gördüğümüzde bunun çak olduğunu anlayabiliriz. Ben hatta şöyle şöyle ilerleyeceğim ki daha hızlı bir şekilde bilebilelim. O bayağı iyi yapmışlar ha Clancy'yi. Yengeç koymuşlar, yanına silah koymuşlar arkadaşlar. Bak ben 2x ilerlettiğim için sürem azalıyor. Dog sosisli sosisli Dog var. Güzel 50 soruda. Lan kim bu? Pearl mü? Pearl. Evet Pearl. Son anda bildim. Gül Rosa. Yani El Primo olamaz. Gül var çünkü. Evet Rosa. İçki şişesi tabii ki de Barley. Çünkü Barley biliyorsunuz bir robot ve içki şişesi bu. Arkadaşlar gitgide zorlaşacak bu arada. Penny. Mi Piper. Penny Penny Penny. Para para evet. <gasps> Aa, lan ne alaka? Arkadaşlar bu arada siz ben her bilemediğimde yorumlara lütfen bir ceza yazın ki Brawl Stars'ta o cezayı çekebilirim ama böyle 30 taş al, 80 taş al, Brawl Pass Plus al demeyin şu an. Paralı ceza yazmayın çünkü şu an biraz sıkıntıdayım, o yüzden paralı bir şey çekemeyeceğim. Ona ayrı bir video çekerim, 30 taş çektim, Brawl Pass Plus aldım diye. Yorumlara lütfen Brawl Stars'tan bir ceza yazarsanız sevinirim. Şu an <laughs> bir olduk maalesef, cezamız bir oldu. Hadi bakalım başlayalım. Karşımızda bir elbise ve bir şemsiye var. Bu tabii ki de Piper olacaktır. Evet, Piper'ın şemsiyesi var. Tara, göz, iksir şişesi ve <laughs> ortaya da kart koymuş, Joker kartı. Güzel.
Ve evet arkadaşlar, Hot Quiz'e geçiyoruz. Bir dakika, gösteremedim orayı. Şöyle hemen tarayı geçsin şöyle. 10'da 9'unu bilebildik maalesef ve Hot Quiz'deyiz şu an, yani eşyaları tamir etmeye çalışacağız. Bu Draco'nun kaskı olması lazım ki. Evet, Draco'nun kaskı çünkü. Biliyoruz, evet. Bu Albay Raf'ın şapkası mı, Squeak'in saç neydi bu? Ya Squeak'miş ya. Albay Raf dedim, bilmiyordum ki. Ama aslında Albay Raf da demedim, Squeak de demedim. Ama süreyi işte yetişemedim, süre bitti arkadaşlar. 5 saniye süre. Ben hızlandırıyorum. Neyse, 5 saniyede bilemedik. 2 oldu arkadaşlar. Bir tane daha ceza yazın çekeceğim. Dynamike'ın kafasındaki şey artık lan. Evet, devam ediyoruz. Bu Mike şeyi az önce bir reklamdan sonra bir ara vermek zorunda kaldım. Ve evet, 14. sorumuz Poco'nun şapkası olması lazım. Evet. Evet, Poco'nun şapkası ve geliyor Jesse'nin kafasındaki şey. Puf, evet. Jesse de bildik. Ve Jin var arkadaşlar, bu biraz daha kolay çünkü. Jin'in kafasındaki şey. Lan hep şey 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 deyip duruyorum, bilmiyorum. Chuck'ın kafasındaki şey, evet, 17 50'deyiz bu arada biraz daha kolay bu. Çünkü Hot Quiz yani biliyor musunuz Hot Quiz'i de bu Meg'in şapkası olması lazım. Evet, Meg'in şapkası. Hank. Değil mi? Hank olması lazım, bir dakika. Hanks'in, evet, Hanks'in biliyoruz yani. Bu ne? Bu ne? Miko. Vallahi Miko mu? Harbiden Miko. Gadget Quiz. Draco'nun aksesuarı. Oha. Ha, Gadget. Aa, ben salağım ya. Gadget ne? Gadget, gadget. Ya İngilizcem ya, Gadget'i ben başka bir şey sandım da. Gadget diyorum hala. Gadget, gadget pardon. Bu ne? Chester'ın aksesuarı. Yemin ederim bu arada izlemedim arkadaşlar. Sizinle birlikte çözüyorum. Chester'ın aksesuarı. Otis'in aksesuarı. Otis'in şu ikinci aksesuarı olması lazım. Evet. Bu ne, bu ne, bu ne? Draco'nun aksesuarı galiba. Yine mi Draco olması lazım? Ya Melody'nin kalkanıymış. Bu zordu arkadaşlar, bu zordu. Tam 3 oldu bu arada. 3. ceza yazımı Jesse'nin taretinin yükseltilme aksesuarı olması lazım. Evet, Jesse. Gaz. Hayalet balon. Gaz. İnşallah gazdır bu arada. Evet gaz. Güzel. Bu ne? Grey. Piyano düşürüyor havadan. Grey olması lazım. Bunu biliyorum. Bende var çünkü. Lily. Evet. Lily. Lily'nin görünmez olma. Puf. Yok olması. Evet, Lily'ymiş. Sandviç var bu Doug'ın tabii ki de. Doug'ın aksesuarı olması lazım. Bu arada çok güzel gidiyor şu an. 3 oldu maalesef. Nani, Mr. P, Mr. P, Mr. P, Mr. P son anda geldi aklıma. Tamam. Rarity Quiz'e geçiyoruz. Rarity Quiz ne? İsmi mi karakterin? Karakterin ismi ise bilirim oğlum. Berry. Veya fiyatını mı soruyor, bir dakika. Öğreniriz ilk sorudan.
Ha, enderliğini soruyormuş. Ya kolay ki bu arkadaşlar. Bunu hızlı geçelim. Clancy gizemli. Ben hatta 10 saniye ilerlete ilerlete mi geçeyim? Yo, bakalım. Valla bakalım ne olacak. Meg efsanevi. Yani en kolay şey de Rarity Quiz'miş. Evet, Meg efsanevi. Rosa ender bir karakter. Şöyle yapacağım. Rico süper ender. Angelo destansı. Draco efsanevi. Melody gizemli. Carl süper ender. Evet, bir tane daha verecek. Şimdi arkadaşlar hızlı bir şekilde geçtim. Ve Piper'da destansı arkadaşlar, bu çok kolay, bunu siz de bilirsiniz diye geçtim, sıkıcı olmasın diye bu süreç. Evet, Piper'da destansı dedik. Ve Skin Cost Quiz. Fiyatı galiba. Aa, Steeler Shelly yeni kostüm. 80 taş. Yo, 150 taş, 150 taş. Atışları farklıydı galiba bunun. 150 değil mi yani, 149 tam öyle söyleyeceğim. 29 taş olması lazım. Kötü çocuk Berry kostümü. Evet, bakıyoruz. 29 gems diyor. Bu 150 miydi, 200 müydü? Minotaur. Çok güzel gözüküyor. 200 taş diyeceğim. Evet, 199. Bir dakika, bu gelmedi ki oyuna. Korsan Barley 200. Abi ben bununla ilgili video çekmiştim oradan. Ya 150 taşmış. Ama çok güzel gözüküyordu. Neyse arkadaşlar, 4 oldu. 4. cezayı da yazın. Ve Mr. Ejder meyvesi şu an karşımızda. Bu 150 taş. Ya oyunda olursa bilirim de. Ya oyunda olmayan kostümü veriyor yani. Son kostümleri veriyor bir de. <gasps> Ya şaka yapıyorsun. O 150 taş değil miydi? Mr. Ejder meyvesi. Ya 80 taşmış arkadaşlar. <laughs> 5. cezayı da lütfen yazın. Ya çok kötü gidiyoruz. Poseidon artıyım. 200 taş. Vallahi çok kötü oldu ya. 5. ceza yedik ya. Neyse. Evet, 200 taş. 30 taş. Clancy'nin risk sever Clancy. Evet. Korkulu Dak. Korkulu Dak 150, 250, 200, 150, 200, 150. Bu 150. Korsan Barley 150 ise bu da 150'dir. Evet, 150. Yani öyle olması lazım. Patenci Amber 200 değil, 80 de olmaz. 150 diyeceğim. Doğru mu? Ya yürü git. Bakacağım lan oyundan. Al. Al. Vallahi oyundayım. Yemin ederim oyundayım. Al. 150 taş. Ben saymam, bu nedir ya? Arka görüyorsunuz Amber, bak bildiğimiz, şöyle göstereyim. Bak Metehan GYT benim kendi hesabım. Al, giriyorum buradan kataloğa. Al, savaşçılardan aşağı iniyorum. Amber'a tıklıyorum. Al Patenci Amber, hani 80'di? Uyanık oyun ya. Oyun diyorum, video. Al. Bir de Mr. Ejder meyvesi. Bir dakika, onunla da bakayım. Onu da bakayım. Ona da çünkü ben 150 demiştim. 80 demişti ona. Mr. P şimdi ara ara. Oo. Mr. P burada. Mr. Ejder meyvesine bakıyoruz. Heh, Mr. Ejder meyvesi 150 bak. Amber'la Mr. Ejder meyvesi 150.
Hah, bakıyoruz arkadaşlar, burada 45. soruda Mr. Ejder meyvesine ne diyor? Al 79 diyor. Ayaküstü bizi götürecek ya. 3 oldu arkadaşlar bu arada, Amber'la Mr. Ejder meyvesini saymıyorum. Şu an 3 ceza yani. 5 falan değil. Yani saymam, ben doğru bildim. Yani hatırlıyorum doğru bildiğimi. Yani 29 taş dedik ve Korkulu zaten söylemiştik bak. Amber'a ne diyecek? Birazdan son soru gelecek bu arada. Amber'a da 150, 157 bak 80 dedi. Aa, bir dakika bir dakika bir dakika. Mücevher hükümdarı Rico arkadaşlar. 499. Biliyorum. Godzilla var 799. Bu 499. Ya bir şey diyeyim mi? Bir şey diyeyim mi? Godzilla Buzz 699, pardon 799 dedim. Ya saçma, hayır hayır saymam, 499 bu. Evet arkadaşlar, şöyle göstereyim ben. Nulls Brawl'dayım, 1 milyon taşın falan, bu hileli hesap. Nulls Brawl'dayım ve Nulls Brawl'da arkadaşlar hiper şarj kostümlerine gelirsek ve buradan bakarsak pardon yanlış söylemişim, bunlar da 499'muş. Ama şöyle bakarsak gördüğünüz gibi al. Bende bunlar var, al. 500 taş. Vallahi saçma ya, 499 taş diyor bak hükümdar Rico'ya. Göstereyim şimdi. Bildiğimiz oyun, evet ben bunu biliyorum. Bu 499 bir taşlık bir kostüm Hükümdar Rico. Bakıyoruz burada ne diyor? Bildiğimiz Hükümdar Rico'ya oyundan baktım. 699. Ya bırak ya. Thanks for watching diyor. Bırak. Yine arkadaşlar kısaca video böyleydi. Yani yapımcı bizi hacklemeye çalıştı. Yani hacklemeye diyorum. Yani keklemeye çalıştı. Yani bizi kandırmaya çalıştı. 6 bilemedik normalde ama ben 3'ünü kanıtladım. Patenci Amber, Mr. Ejder Meyvesi ve Hükümdar Rico'yu kanıtladım size. Yani yanlış yazmış buraya. Belki de onun suçu değildi. O da öyle biliyordu ama yani gidip bir kontrol etmesi lazım. Yani bir garantilemesi lazım. Öyle apar topar videoya girip yazmış hemen. Neyse arkadaşlar, video bence çok güzeldi. 3 tane bilemedik. O yüzden 3 tane Brawl Stars'tan bana ceza verirseniz o cezaları çekeceğim tekrardan. Paralı olan cezalar değil. Normal 3 tane ceza verirseniz bir sonraki videoda 3 tane cezayı çekeceğim ve bir daha böyle Brawl Stars quizlerini çözme veya bambaşka videoların gelmesi için 20 like atmayı unutmayın. O zaman sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın. Bay bay.